Otorapor Salihli'den ben Mümin. Herkese hayırlı işler. Şimdi size bir Opel Astra araç göstermek istiyorum. En azından tecrübe olsun. Şimdi aracın kodları göstereceğim size. sıfır altı sıfır C beş. Bu araç ee, daha önce de ekspertiz yapılmış. Komple orijinal yazılmış. Doğru, kapı orijinal ama göstereceğim şimdi. sıfır altı sıfır C beş sol arka kapı. sıfır altı sıfır C beş sol ön kapı. sıfır altı sıfır C beş sağ arka kapı. Şimdi bakın. Kapı orijinal. Bunun kodlarını göstereyim size. sıfır beş dokuz B beş. Şimdi bu başka bir araçtan sökülüp buna monte edilmiş. Parça Megesteri orijinal olduğu için de sadece lokal boyalı yazılmış bu kapıya. Ama sağ ön kapımız çıkma parça değişimi arkadaşlar. Her zaman söylüyoruz, yanılmamak için işini en iyi yapan ekspertiz noktalarına başvurun. Sonra ne alırken ne de satarken hayal kırıklığı yaşayın. Herkese hayırlı bereketler.